Bugün sizlere kadın güneş gözlüğünde en çok tercih edilen iki markadan kısaca bahsedeceğim. Birincisi Osse güneş gözlüğü, ikincisi Vogue güneş gözlüğü. Hadi gel beraber bakalım detaylara. Vogue güneş gözlüğü. Vogue İtalyan kökenli dünyaca bilinen bir moda markası. Şıklığı, zarif detayları ve trend çizgileri ile öne çıkıyor. Marka değeri yüksek, tasarım çizgisi modaya yakın olan bir gözlük tercih ediyorsan Vogue sana hitap edecektir. Özellikle stiline önem veren, görünümde fark yaratmak isteyen, çok yüksek fiyatlar ödemek istemeyen kadınlar için ideal. Geçelim şimdi Osse'ye. Osse güneş gözlüğü. Osse Türkiye'de uzun yıllardır bilinen kaliteli ama ulaşılabilir bir marka. Cam kalitesi, hafif çerçeveleri ve sade ama modern tasarımıyla öne çıkıyor. Günlük kullanım için sağlam, şık ve fiyat performans dengesi iyi bir gözlük arıyorsan Osse seni tatmin edecektir. Senin de merak ettiğin farklı güneş gözlüğü karşılaştırmaları varsa yorum bölümüne yaz, tartışalım. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Sevgiyle kal, hoşça kal.